Evet arkadaşlar, beklediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi de hızlıca maça başlayacağım. Bu arada arkadaşlar, bu oyunun serisi gelsin istiyorsanız yoruma serisi gelsin yazarsanız sevinirim. Güzel oyunu benziyor. Şöyle zor, zor oldu ama olan onları geri sürdük diyor. Evet, artık kulelerimizi daha güçlü hale getirmek için onları yükseltebiliriz. Yükseltmek için bu okçu kulesini dokun diyor. Tamam, dokunalım. Ben bunu yükselttik.
Arrows drawn.
Bunun böyle bir şey diyor.
To arms!
Evet. Buradan da bu tiki basarak ne diyor? Akım çarpmak için tekrar tıkla diyor. Evet, tıklayalım. Geliyorlar arkadaşlar. Şurayı da şöyle bir okçularla donatalım.
At the ready.
Şu havan topları. Adamları içeri sokabilir miyiz bilmiyorum. Şuraya bir tane böyle kılıççı koyamıyoruz. Aynen, kılıççı koyduk.
We'll stop them.
Tamam. Şimdi biz bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Şu an onlar arkadaşlar bizim kalemize gelmeye çalışıyorlar. Yani burada e, şu mavi tikten içeri geçmeye çalışıyorlar. Oradan neden geçtiklerini ben de bilmiyorum. Sanırım kazandık gibi arkadaşlar. Ama arkası gelecek. Bakın şurada kırmızı tikte olmasını bekliyoruz. Bu arada yayın akıyor mu? Aynen, yayın akıyor. Dokunuyor muyuz? Aynen dokunduk. Süper. Bakın arkadaşlar, bu böyle bir şey çok tehlikeli. Şu an ikinci bölümdeyiz. E, ikinci seviyedeyim arkadaşlar. Şuraya da şöyle toplarla donatalım. Evet. Şu girişi de şöyle kılıçla adamlarla donatalım. Şuradan zaten canları az geliyor. Şuraya gelesiye kadar arkadaşlar. Bu da büyük ihtimal strateji bir oyundur. Ben tam bilmiyorum oyunu. Evet. Güzel oluyor arkadaşlar. Güzel gidiyor şu an. Evet. Şunun da olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet, böyle de böylece o tıkladıktan sonra da canları artıyor. Şu arada şu help'i oradan geçirmemeye çalışacağız. Çünkü kötü niyetli de olabiliyor arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Evet. Bu sefer çok geldiler arkadaşlar. Şu yükseltelim şu topları. Şunu da yükseltelim. Girişte gelemesinler. Şu okçu kulesini de yükseltmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, yükselttim. Bu arada arkadaşlar oyun güzel. Şimdi daha yeni sevdim. Online'da oynayabilirsiniz arkadaşlar oyununuzu. Yani online'da oynanabilir bir oyun. Güzel, zevkli arkadaşlar, sevdim. Evet, şu yükseltemiyoruz. Şunu şöyle bir basalım arkadaşlar, çünkü buradan gelirken canlarını azaltalım. Evet, dokunalım. Last step diyor. Son tur galiba bu. Aynen, şurada da son turmuş. Evet, yükseltebileceğimiz başka şey var mı? Yükseltemiyoruz. Muhtemelen parayla yükseliyor, aynen. Buradan zaten şöyle şu, şu, şu ve şu toplardan geçemez arkadaşlar. Neden? Çünkü güçlü, yükselttik. Başka yükseltme de yapamıyoruz. Evet. Şu an oyun güzel gidiyor arkadaşlar. De orada biraz karıştık. Orada yavaş yavaş benim şey, e, savaşçılar hallediyor orayı. Temizlemeye çalışıyorlar. Evet. Evet, güzel oldu. Maç bitti galiba arkadaşlar. Aynen. Zafer. üç yıldız. Adamları kalemizi sokmadık. Arkadaşlar dediğim gibi oyunun serisi gelsin istiyorsanız serisi gelsin yazarsanız yorumlara sevinirim. Sizin için arkadaşlar yeni web kamerası da aldım. Umarım beğ-, beğenirsiniz. Evet. Orayı üçledik. Çok güzel. Yükseltmeler var diyor arkadaşlar.
Tamam. Bitti galiba aynen. Şöyle çıkalım. Şu üçüncüsünü girelim arkadaşlar. Evet. Maç seri akıyor arkadaşlar. E, çünkü strateji oyunu gibi geldi bana biraz ama yorumlarda oyunun yorumları ne yazıyordu bilmiyorum. Nereye kulelerimizi daha daha yükseltebiliriz. Bu sihirbaz kulesinin seviyesini üçe yükseltelim mi diyor. Yükseltelim. Evet.
Abracadabra.
Şuraya top.
Boom, baby!
Şu girişi de top.
Light a fuse.
Şunun arkasını bir tane bundan bir tane de top koyalım.
Blaze it.
Çünkü arkadaşlar top bayağı işe yarıyor. Evet, saldırdık bakalım geliyorlar. Şu an yavaş yavaş geliyorlar arkadaşlar. Evet, kalabalık. Hadi canım. Bu öyle bir özelliği varmış mı? Bayağı güzel arkadaşlar yani. Bayağı sevdim onu. Muhtemelen de içeri sokmayacaklar galiba onu. Ama iki yerden saldırıyor. İki yerde aynı anda saldırırlarsa biraz düşüş yaşanır arkadaşlar. Bu arada bunu da yardım edelim.
Locked and loaded.
Şöyle yükseltelim. Evet, alan oraya kadar gidiyormuş. Evet. Şunların dolmasını bekledik. Şöyle basalım buradan. Oradan gelsinler. Zaten oraya bastım mı oradan da geliyor sanırım. Evet.
Hold fast.
Şu kaleyi güçlendirelim arkadaşlar. Çünkü oradan biraz korktum yani. Adamlar şuraya kadar geldi yani. Şu topu bir daha yükseltebiliyor muyuz? Hayır. O zaman
Enemy in sight.
şunu basalım. Ne kadar güçlü yükseltirsek o kadar iyi arkadaşlar. Bu sefer de şuradan salmak istiyorum. Evet. Yeni diyor. Bu tehlikeli bir karakter sanırım arkadaşlar. Ve bayağı tehlikeliymiş. Canı da azalmıyor. Top artık çalışmayacak. Evet. Bitti. Oradan da geliyor. Evet. Bayağı güzel bir oyun arkadaşlar. Sevdim açıkçası.
Evet. Bayağı bir okçumun canını azalttı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoya Brawl Stars çektim. Umarım onu da beğenirsiniz. İzlemeyi sakın unutmayın. Böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup ve videolara like atıp bildirimleri açarsanız böyle hem böyle videolardan yararlanırsınız arkadaşlar. Bir de takip etmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü böyle videoları izlersiniz. Yarınki videomda da arkadaşlar Roblox gelecek. Onu da daha şimdi indirdim. Bugün de biraz oynarım. Nasıl bir oyun olduğunu yarın da görürüz arkadaşlar. Sizinle birlikte yarın paylaşırım oyunda. Ertesi gün gene e, Brawl Stars, Clash of Clans gibi serilerimizden devam ederiz. Tabi bu oyunun serisi muhtemelen gelir arkadaşlar. Muhtemelen büyük ihtimal serisini yaparım. Güzel bir oyun çünkü. Evet, son bir tane kaldı. Canlarının dolmasını bekliyoruz. Çünkü bu sefer bayağı güçlü bir şekilde gelecekler arkadaşlar. Ben yükseltme yapabiliyor muyum? Bunu bir kez daha yükseltelim şöyle. Aa, güzel oldu. Buradan bunu da yükseltmek isterim. Buradan bunu. Evet. Bayağı güçlü bir e, destekler oldu arkadaşlar. Salalım bir kez daha. Evet. Let's diyor. Evet. Gelin bakalım. Evet. Evet. Tamam, orası bitti zaten. Kurtuluşları yok arkadaşlar. Şu havan karşısında kurtuluşları yok. Yani şu kapıdan içeri sokmayacağız diye tahmin ediyorum. Şuradan şunu güçlendirdik mi? Evet. Köylüyü koru diyor arkadaşlar. Sanırım da maç bitti. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyunun serisi gelsin istiyorsanız serisi gelsin yazın. Kanalıma abone olup ve videolara like atarsanız arkadaşlar, bir de bildirimler açarsanız böyle videoların devamını görürsünüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.